Evet arkadaşlar, bugün fırında levrek yapacağız. Ee, malzemelerimizi sayalım. Bir su bardağından iki parmak eksik zeytinyağı, bir limonun suyu, bir yemek kaşığı karabiber, iki yemek kaşığı pul biber, yaklaşık iki çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı da kekik, üç patates, bir adet soğan ve birkaç dal da defne yaprağımız var. Öncelikle balıklarımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyorum. Şimdi e, levreğimizin sosunu hazırlayacağız arkadaşlar. Zeytinyağımızı, limonumuzu, baharatlarımızı ve tuzumuzu ekliyoruz. Öncelikle bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Sosu biraz fazla hazırladım çünkü patateslere de aynı sosu süreceğim. Sosumuz burada tuzu erirken ve birbirine geçerken bütün baharatların lezzeti. Biz patateslerimizi ve soğanımızı hazırlayalım. Patatesleri elma dilimi olarak keseceğim. Çünkü balıklarla beraber pişeceği için çok küçük doğrarsanız cips gibi olacaktır. Patates koymaya da bilirsiniz. Ben sevdiğim için tercih ediyorum. Soğanları da balığın içinde kullanacağız arkadaşlar. Onları da halka şeklinde kalın kalın keseceğim. Balığın arasına koyacağız. Lezzet vermesi için. Defne yapraklarımız zaten balığın vazgeçilmezi. Ben tazesini buldum. Biraz küçük ama eğer siz kurusunu bulursanız ikişer tane yerine birer tane koyabilirsiniz. Öncelikle balıklarımızın her iki yüzüne de hazırladığımız sostan süreceğiz. Bu sos dışının çıtır çıtır olmasını ama içinin de yumuşacık olmasını sağlayacak.
Olabildiğince bol sürüyorum. İçine de aynı sostan sürüyoruz arkadaşlar. Hemen soğanımı ve defne yapraklarımı koyuyorum içine. Defne yaprağının çok güzel bir aroması oluyor balıkta. Aynı sosu dışına da sürüyoruz. Bütün işlemi yaptıktan sonra tüm sosu patateslerle birlikte hepsine eşit olarak dağıtacağım. Aynı işlemi diğer balığımıza da yapıyoruz. İyice sürmeye özen gösterin. Çünkü bu sos balığınıza harika bir lezzet katacak. Soğanlar da harika bir şekilde lokum gibi pişiyor. Evet, son balığımıza geçtik. Şimdi patateslerimizi biraz tuzlayacağız. Çünkü sosumuzun tuzu biraz az. Balığımızı tuzlayıp koyduğumuz için bir gün önceden. Aralıklarla tepsimize dizeceğiz. Balıklarımızın harika bir lezzeti var. Denemenizi tavsiye ederim. Patatesler de yanında, dışları çıtır ama içi yumuşacık olacak balıklarımız gibi. Şimdi sostan patateslerimize de sürüyorum. Oldukça lezzetli bir sos arkadaşlar. Her tür fırın yemeğinde kullanabilirsiniz.
Artan sosumuzu balıklarımızın üzerine ilave edebiliriz. Levrek fırında lezzetli oluyor. Aynı tarifi çipurayla da yapabilirsiniz. Daha önce denedim. Ama ben levreği daha çok sevdiğim için levrek tercih ediyorum. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Şimdi bu sosladığımız balıklarımızı yaklaşık iki saat soslarını içine çekene kadar bekleteceğiz ve daha sonra fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, levreklerimiz iki saat sosuyla birlikte bekledi. Şimdi fırına vereceğiz. iki yüz derecede önceden ayarladığımız ve ısıttığımız fırına levreklerimizi koyuyoruz. Bu şekilde beş dakika piştikten sonra beş ya da on dakika, bu sizin fırınınıza göre ayarlayacağınız bir durum. Ben beş dakika bu şekilde bekletiyorum. Ee, daha sonrasında, e, fırının derecesini yüz altmışlara düşüyorum ki dışı çıtır, içi yumuşacık olsun diye. Evet, yüz altmış dereceye düştüm şu anda ben fırın derecemi. Bu şekilde kırk kırk beş dakika daha pişireceğim. Evet arkadaşlar, levreklerimiz pişti. Görüyorsunuz. Harika görünüyor. Bakın patateslerimiz de gayet güzel pişmiş. Bence mükemmel oldu. Herkese afiyet olsun.